Beni buraya neden getirdiğini hala tam olarak anlayabilmiş değilim. Sanki basit bir tatlı molası gibi görünse de, aslında her adımın altında başka bir anlam var. Tatlı istemiş miydim? Evet belki, ama mesele bu değildi. Önüme konan şey sadece bir tatlı değil, aynı zamanda bana dayatılan bir karardı. Hayatımda küçük gibi görünen bu anlar, aslında büyük zincirlerin halkası gibi hissettiriyor. Bir kafeye girdiğimizde, herkesin sıradan bir gün yaşadığını gördüm. Garsonun gülümsemesi, vitrindeki tatlıların cazibesi, fırından yeni çıkmış gibi duran sütlaç, hepsi çok masumdu. Ama masaya oturduğum an, masumiyet yerini bir ağırlığa bıraktı. Ne yiyeceğime bile başkasının karar vermesi, içimde tarif edemediğim bir huzursuzluk yarattı. Yanık sevmem dedim, aslında sadece tatlıdan bahsetmiyordum. Hayatta da yanık izler istemiyorum. Fazla acıtmış, fazla zorlanmış, fazlasıyla bastırılmış bir geçmişi tekrar yaşamak istemiyorum. Güzel olanın sade ve kararında olmasını istiyorum. Ama bu isteklerim çoğu zaman duyulmuyor. Bir an durup yüzüme baktılar, bir şeyin var mı diye sordular. Yok dedim. Çünkü bazen anlatacak çok şeyin olur ama kelimeler boğazına dizilir. Sessizlik, konuşmaktan daha güvenli gelir. Hesabı istedik, sanki o masada daha fazla kalırsam içimdeki düşünceler taşacak gibiydi. Şirkete gitmek istediğimi söyledim. Aslında bu bir istekten çok, bir nefes alma çabasıydı. Ama yine aynı cevaplar, yine aynı kesinlik. Konuşmayalım dendiğinde, asıl konuşulması gereken her şey havada asılı kalıyor. Kararlar tek taraflı alındığında, diğer taraf sadece kabullenmek zorunda kalıyor. Telefonlar çaldı, toplantılar hatırlandı, isimler havada uçuştu. Herkes bir yere yetişme derdindeydi. Yürümem söylendi, gidiyoruz denildi. Nereye gittiğim sorulduğunda ise cevap hazırdı, konağa. Sanki hayatımın tüm yönleri çizilmiş, ben sadece o çizgilerin içinde hareket ediyordum. Biraz daha oturmak istediğimi söyledim. Bu küçük cümle, aslında büyük bir isyandı. Dışarı çıkmak yasak, çalışmak yasak, konuşmak yasak, bunların adı hayat olmamalıydı. İnsan bazen sadece kendi başına kalmak ister, düşünmek ister, nefes almak ister. Geç kalmadan dönmem söylendi. Bu cümle bile bir sınır çiziyordu. Saatlerle, kurallarla, beklentilerle çevrili bir yaşamda, insanın kendi zamanını unutması işten bile değil. Oturduğum yerde, kararlarımı yeniden tartmaya başladım. Bir yanda şirket, diğer yanda aile, ortasında ben. Toplantılar, dosyalar, maddeler, herkes bir şeylerin hesabını yapıyordu. Kim neyi okumuş, kim hangi ayrıntıyı fark etmiş, hepsi tek tek konuşuluyordu.
Gerginlik, odanın içinde sessizce dolaşıyordu. İsimler geçti, uyarılar yapıldı. Kimden uzak durulması gerektiği, kime dikkat edilmesi gerektiği fısıldandı. İnsan ilişkileri bile stratejiye dönüşmüştü. Samimiyet yerini temkinli cümlelere bırakmıştı. Birileri gidiyor, birileri geliyor. Bu cümle kulağa basit gelse de, aslında düzenin hiç durmadığını anlatıyordu. Herkes yer değiştiriyor ama sistem aynı kalıyordu. Bu döngünün içinde kaybolmamak için insanın kendine tutunması gerekiyordu. Başka bir yerde, daha karanlık konuşmalar yapılıyordu. Uyarılar dinlenmemiş, sonuçlar ağır olmuştu. Herkes yaptığını savunuyor, sorumluluğu başkasına yüklüyordu. Hayatta bazen hataların bedeli, sadece hata yapanı değil, etrafındaki herkesi etkiliyordu. Toplantı başlamadan önce dosyalar tekrar açıldı. Maddeler, cümleler, kelimelerin iki tarafa çekilebilecek anlamları, küçük bir ifade bile büyük sonuçlar doğurabilirdi. Bu yüzden herkes dikkatliydi, herkes temkinliydi. Bazıları her şeyi önceden okuduğunu söyledi, bazıları ayrıntılara tekrar bakmak gerektiğini savundu. Aynı metin, farklı gözlerde farklı anlamlar taşıyordu. Bu da aslında hayatın kendisi gibiydi. Gerginliğin içinde, kontrolü elinde tutmaya çalışanlar vardı. Soğukkanlı görünmek zorundaydılar. Çünkü en küçük bir hata, dengeleri bozabilirdi. Bu yüzden kelimeler ölçülerek seçildi, bakışlar bile hesaplandı. Bütün bu yaşananların arasında, içimde tek bir düşünce dönüp duruyordu: ben ne istiyorum? Bu sorunun cevabını bulmak, en zor